Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mahmut Sami Yorulmaz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir şey yapacağız. Ne yapacağız? 2022 Katar FIFA Dünya Kupası albümünü incelemeye geçiyoruz. Şimdi dergimize geçiyoruz. Şöyle açayım. Gördüğünüz gibi derginin ilk sayfasında maç takımlarının olduğu yerde ilk sırada gördüğünüz gibi ve takımların kendi yerleri ve burada da takımların kartları, ondan sonra uygulaması var. FIFA 2022 uygulamasından da girebilirsiniz telefonunuzla ve Katar'ın takım sayfası. Ondan sonra diğer takımların gördüğünüz gibi burada etiketlerimiz de var. Etiketlerimizi de yapıştırdık ve etiketlerimizi almaya devam ediyoruz. Etiketleri aldığımızda futbolcuların etiketlerini yapıştırıyoruz. Evet, sayfalarımız, dergimiz bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar etiketleri alınca koleksiyon oluyor ve diğer takımın futbol oyuncusu resimleri. Burada da güzel bir FIFA'nın resmini koymuşlar. Ve diğer takımlarınki devam ediyor. Ara ara giriyor takımlar. Gördüğünüz gibi takımların hepsi görünüyor. Oyuncuların resimleri yine gördüğünüz gibi. Brezilya, Serbiya, Swiss. Gördüğünüz gibi bir oyuncumuzun daha resmi. Burada da Uruguay'ın takım resmi var arkadaşlar. Kore. Kore'de iki oyuncu çıktı. Burada arkadaşlar FIFA'nın eski yıllarındaki, tarihindeki yıllar var. Almanya 1954'te oynanmış. İtalya'da 1934'te oynanmış. Brezilya'da 1962 yılında oynanmış. Eski FIFA'nın maçları arkadaşlar. Ve burada da oynanan takımların resimleri var. Gördüğünüz gibi tüm oyuncuların. Ve FIFA'nın kendi oyuncuların yaptığı. Dergimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sizinle diğer kartlı resimlerimize geçeceğiz. Arkadaşlar onu da böyle göstereyim. Ön kısmını, arka kısmını. Bunu sizlerle beraber açacağım arkadaşlar. Kartları. Şöyle alayım kartlarımızı. Şöyle gördüğünüz gibi ilk iki tanesi çıktı. Açık olanı var. Şöyle 3 tane paket çıkıyor arkadaşlar. 8 tane var içinde. Bunları sizlerle beraber açacağım. Şöyle arkadaşlar bunu kenara alayım.
Gördüğünüz gibi. Bunu sizlerle beraber açacağız arkadaşlar. İlk iki tanesi açık. Şöyle görüyorsunuz. Bunları şöyle kenarıya alıyorum. Şimdi arkadaşlar bu paketi sizlerle beraber açacağız. Gördüğünüz gibi 8 tane var içinde. Şöyle arka kısmından açıp ve arkadaşlar size şöyle bir şey de söyleyeyim. Burada da paketlerin arkasında da yazıyor zaten hangi kartlarının çıktığı şu şekilde. Şimdi şöyle açalım sizlerle beraber. Ben şöyle açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kartlarımız çıktı arkadaşlar. Evet. Şöyle dizeyim arkadaşlar kartları. Diğer takım kartlarımızı da buraya koyalım. Bu da FIFA'nınki çıkan. Şimdi diğer paketi açalım arkadaşlar. Kartımızı da açalım. Arkadaşlar bunları açayım. Şimdi ben bunları geri toplayıp kenara koyayım. Böyle kenara koyayım. Diğer paketi arkadaşlar şöyle takımlarını görüyorsunuz. İkinci paketten 8 tane çıkıyor yine. Şöyle arkadaşlar. Bunu da görüyorsunuz. Arkadaşlar diğer paketi de açayım. Diğer paketimiz de burada. Üçüncü paket. Gördünüz arkadaşlar. Bunlar da diğer takım kartları. Yine 8 tane çıkıyor. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kartlarımız ve ilk iki tane de gösterdiğim şekilde bunlar. Ve diğer kartlar da burada arkadaşlar zaten. Gördüğünüz gibi. Diğer kartlarımız.
Bunlar da buradaki kartlar arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dergiyle beraber hediyesini aldım. Dergi 32,5 lira. Normal fiyatı 60 lira. Ben dergiyle aldığım için yanda hediyeydi. Kartların fiyatı da 115 lira. 24 kart, 2 limited kart arkadaşlar. Kartlarda gördüğünüz gibi. Eğer almak isterseniz bu dergiden alabilirsiniz arkadaşlar.